Herkese merhabalar dostlar. Yeni bir airdrop videosuna hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar bugün çekilebilir bir airdrop göstereceğim. Evet, yanlış duymadınız. Çekilebilir bir borsa airdrop'u. Yatırım olmadan yapacağımız bir airdrop olacak dostlarım. Evet, hepsini sizlerle paylaşacağım. Videoyu sonuna kadar izlerseniz arkadaşlar benim ne dediğimi anlarsınız ve inşallah buradan güzel paralar kaldırırsınız. Şimdiden bu güzel dileklerimi diliyorum ve airdrop'umuza geçiyorum. Arkadaşlar L-Bank'ın düzenlediği süper bir airdrop var. Airdrop şu şekilde olacak. Bakın sizler için yazdım buraya da. Dev borsanın 3 farklı airdrop'u olacak. Referans başına KYC tamamlarlarsa 3 dolar alacak. Yani şunu söylüyorum. Her getireceğiniz referanstan KYC onayı alırsanız 3 dolar yani 50 lira hesabınıza tanımlanacak. Her referanstan yanlış duymadınız, 3 dolar hesabınıza tanımlanacak. Birinci airdrop şu şekilde olacak. Diğer airdrop şu şekilde. 10 kişiye 500 dolar ve 8000 TL arasında görevler verilecek ve bu görevlerden kazanma şansı alınacak. Kişi başı ekstra 1000 dolar ve 16.000 TL arasında da alabilir tabii ki de. Şu şekilde olacak arkadaşlar ilk airdrop. L-Bank Telegram kanalına davet ettiğiniz her kişi için 8K'lık ödül havuzuna katılın ve en çok davet eden 3 kişiden biri olun. 50 doları kapın. Kendi L-Bank davetinizle L-Bank'tan Telegram'a eklerseniz de burada da en çok kişi sayısına ulaşırsınız. Bu da ikinci airdrop'tan hak kazanırsınız dostlarım. Ve üçüncü airdrop'umuz şu şekilde olacak dostlarım. Twitter hesabını takip edip sabit mesajı like ve retweet ettiğinizde 8K'lık ödül havuzuna katılacaksınız. Bakın 3 adet ödül var arkadaşlar. Üçünden en az ikisine katılabilirsiniz. İsterseniz referanslı ödüle katılabilirsiniz. İsterseniz Twitter hesabını takip edip like ve retweet edebilirsiniz o postu, ona katılabilirsiniz. İstediğiniz yorumu yazın oraya. Ama kesinlikle yazdığınız zaman kendi L-Bank UID'nizi de oraya yazın arkadaşlar. Bunun bilgisini de vereyim. Şöyle sizlere göstereceğim. Şöyle ben de yeni bir hesap açtım. O airdrop'a da katılmak için arkadaşlar, yani Twitter airdrop'una katılmak için kesinlikle KYC onaylı bir hesabınızın olması lazım. Bunu şimdiden sizlere belirteyim. Bu bilgileri verdikten sonra dostlarım sizlerle öncelikle ilk airdrop'umuza geçeceğiz. Ama ondan önce benim UID yerini bulmam gerekiyor. Bir saniyenizi alacağım hemen. Arkadaşlar küçük bir hata yaptım. UID dedim ama UID'si yokmuş buranın. Şey yapacakmışız. Şu şekilde olacak. Şuraya geldiğiniz zaman Twitter görevini yapmak istiyorsak eğer burada takip edeceğiz. Takip ettikten sonra dostlarım şöyle pinned postu şurada da belirttiğim gibi ben sizlere zaten yine açıklamalar kısmına bırakacağım. Pinned postu arkadaşlar burada retweet edeceğiz ve like edeceğiz. Ne yapacağız? Buraya geleceğiz. Like ettim, retweet ettim. Bakın daha kimse katılmamış. Yeni yeni 214 kişi olmuş. Ve buraya gelip quote retweet'te arkadaşlar en fazla yazacağınız şey L-Bank'a kaydolduğunuz kendi e-mailiniz olsun arkadaşlar. Misal veriyorum. Şöyle ben E-mailimi yazacağım, göndereceğim. Hani kazanırsam buradan da görünsün diye. Sizler de bunu yapın arkadaşlar. Hatanız olmasın. Bunu da sizlere söyleyeyim. Nice job diyeyim ben. Tweet dedim arkadaşlar. Tweetledikten sonra bu kadarlık Twitter görevini hallettik. Diğer airdropları da sizlere bahsettim. Diğer airdroplarda neydi? Eğer her arkadaşınız, yani bir arkadaşınızı getirirseniz ve onun KYC'sini tamamlatırsanız ondan kişi başına 3 dolar alacaksınız arkadaşlar. Ve referans kasma sınırsız. Bunu da belirteyim. Evet arkadaşlar, 3 büyük airdrop, yatırımsız yapacağımız 3 güzel airdrop ve en sonunda şunu da unutmadan arkadaşlar formu doldurmamız gerekecek. Bakın sizlere bir form da verecek. O form da şu şekilde olacak. Eğer Twitter görevini yaptıysanız arkadaşlar bu formu da yapmanız gerekecek. Bakın şu şekilde bir form sizlere belirtecek. Bu forma ne yapacağız arkadaşlar? LBank'a kayıt olduğunuz mail adresiniz veya telefon numaranız ile birlikte davet linkinizi giriniz arkadaşlar. Şöyle ne yapıyor? LBank'a kayıtlı olduğunuz mail adresinizi veya telefon numaranızla ile birlikte davet linkinizi. Yani ne yapacağız arkadaşlar? Önce e-mailimizi gireceğiz. Girdikten sonra ne yapacağız arkadaşlar? Şuraya gelip referral kısmına tıkladıktan sonra şuradaki referral kodu alacağız. Ve şuraya link olarak istediği için direkt linki alacağız. Şöyle arkadaşlar slash koyup göndereceğiz. Gönderdikten sonra Telegram kullanıcı adınızı soruyor. Telegram görevinden ödül kazanmak için. Şöyle yapacağız biz de Telegram kanalımızı, kişisel Telegram hesabımızı bırakacağız. Ve en son Twitter kullanıcı adınızı istiyor. Ödül kazanmak istiyor için tabii ki de hemen Twitter kullanıcı adımı da giriyorum dostlarım. Girdikten sonra arkadaşlar LBank Türkiye hakkında görüş ve önerilerinizi yazabilirsiniz. Çok iyi bir airdrop yazdım ve en son gönder butonuna tıklayıp bitecek. Sizlere buradaki şartları da okuyayım. Etkinlik 15 Haziran 2022 saat 7'de bitiyor. Yani 17 gün sonra, 18 gün sonra airdrop bitiyor. Airdrop'tan sonra yararlanma şansından, KYC ödüllerinden mahrum kalırlar. Bakın bu saatten sonra yapan kişiler mahrum kalacaklar. LBank etkinlik kuralları dışında değişiklik yapma hakkına sahiptir diyor zaten. KYC yapan kullanıcılar ayrıca 8000 TL ödül havuzuna kazanma şansı yakalayacak. Bakın referanssız bile KYC yaparsanız yine de ödül havuzundan pay alacaksınız. Yani yine de gelin KYC'nizi yapın. Referans yapmayacaksanız bile KYC'nizi yapın ki 8000 liralık ödül havuzuna yine de hak kazanın diyeyim arkadaşlar. Bu kadardı arkadaşlar. Airdrop bu kadardı. Şöyle gönderelim sizlerle beraber. Yanlışımız olmasın. Kapatıyorum ben bunu. Sizlerle bırakacağım zaten bunları arkadaşlar. Airdrop'umuz buraya kadar dediğim gibi arkadaşlar. Herkese bol kazançlar dilerim. İyi günler dostlarım.